Sound'u döşeyeceksin. Sound mu diyordum lan sana? He, deri ceketler, meri ceketler, ışığı falan düşünsene böyle. Ritim bir taraftan bastırıyor. Yo, yo, Eminem, yo, yo, Eminem. Tiki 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 tiki, Eminem, yo, yo, Eminem. Süpürgesi yoncada, Eminem, gayet beli inceden, Eminem, ben seni sakınırım, Eminem, yerdeki karıncadan, Eminem, yo, yo, Eminem, tiki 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 tiki, Eminem, yo, yo, Eminem, yo, yo, Eminem, başlarım Niyazi'ne.
Niyazi. Eşyalarını topla, okulu terk et Niyazi. Hemen şimdi eşyalarını topla, okulu terk et Niyazi. Oradan da aşağı in.
Hocam siz yanlış anladınız. Niyazi abi temizlik yaparken çamaşır suyu, tuz ruhu, amonyak ne bulduysa karıştırmış, kafası uçtu. Biz de size getirdik.
Sabahtan beri acayip acayip hareketler yapıyor hocam. Bir türlü düzeltemedik.
Gel beraber takılak moruk.
Alın götürün şunu kantine. Ayran mayran bir şeyler içsin.
Eminem, yo, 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 dokunmayın celalime, Eminem.
Kendine gelene kadar da gözüme görünmesin.
Are you many? Ora!